Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Ghosts'un oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyunun oynanış dinamiklerine hep beraber değineceğiz. Açıkçası bu video biraz geç oldu, farkındayım. Çünkü oyunu henüz oynama şansına sahip oldum. Birkaç bölüm bitirdim. Call of Duty Ghosts'u maalesef ilk çıktığı dönemlerde oynama şansına sahip olamadım. Çünkü DirectX 10 destekli bir ekran kartım vardı. Gerçekten birçok oyunu ultra ayarda oynamama rağmen, yani bu kartın birçok oyunu ultra ayarda oynatmasına rağmen ne yazık ki sırf DirectX 11 desteklemediği için Call of Duty'yi oynayamadım arkadaşlar. Sağ olsun bir arkadaşımdan rica ettim. DirectX 11 destekli ekran kartını gönderdi ve ben de sizler için ilk izlenimden ziyade Call of Duty Ghosts'un bir inceleme tadında videosunu çekmek istedim. Oyunun artılarını eksilerine hep beraber değineceğiz. Özellikle en büyük eksilerinden bir tanesi bu DirectX 11 olayıydı. Eminim birçok oyuncu benim gibi düşünüyordur. Çünkü gerçekten Call of Duty serisinin tam anlamıyla çok büyük bir oyuncu kitlesi var. Yani hayranı var. Özellikle bunlardan biri de benim. Her ne kadar multiplayer modlarını oynamasam da hikaye modlarını kesinlikle oynarım ve gayet de sevdiğim bir oyundur. Fakat Ghost'ta gerçekten biraz böyle işi katakulleye getirdiler diye düşünüyorum. Çünkü DirectX 11 destekli ekran kartları haricinde oyun çalışmıyor maalesef. Ve gerçekten iyi bir ekran kartıyla oyunu oynadığımda bile eski grafiklerden çok fazla böyle bir şey değiştirilmediğini görüyorum. Yani birkaç ışık oyunları ve detaylandırma dışında çok fazla maalesef Call of Duty Ghosts'ta da yine halen eski oyun motoru kullanılmaya devam edilmiş. Çok da fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Zaten oyunun içine girdiğim zaman siz de göreceksiniz. Full ayarda açacağım oyunu. Tam anlamıyla oyunun sunabileceği en yüksek grafiklerle oyunu oynamaya çalışacağım. Böylelikle siz de grafikler hakkında bir değerlendirme, bir ön fikre sahip olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar oyunun senaryosundan bahsetmek istiyorum. Senaryo yazarı Stephen Gaghan tarafından oyunun hikayesi kaleme alınmış. Yıkıcı olaylardan 10 yıl sonrasını konu alıyor. Yani nedir bu yıkıcı olaylar? Amerika'nın girdiği bir nükleer savaş sonrasında darmadağın olmasıyla <laughs> alakalı bir olay arkadaşlar. Yani nükleer savaş sonrasında Amerika'nın darmadağın oluşunu izliyoruz ve 10 yıl sonrasını tam anlamıyla konu alıyor. Genelde Meksika, Brezilya ve Kaliforniya üçgeninde savaşa dahil oluyoruz arkadaşlar. Üstün bir ekipten ziyade Ghost ekibi tamamıyla özel birliklerin, yani dağılan bu Yıkıntıdan sonra dağılan özel birliklerin birleşmesiyle oluşuyor Ghost ekibi. Tam anlamıyla sınırlı kaynaklarla birlikte zor bir savaşın içine giriyoruz arkadaşlar Call of Duty Ghost'ta. Hikaye moduna kısaca değindikten sonra dilerseniz oyuna girişimizi yapalım ve hep beraber oyunu değerlendirmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben Call of Duty'nin multiplayer modlarını da sizlerle paylaşacağım önümüzdeki günlerde. Özellikle yeni multiplayer modları var. Onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama şimdilik oyunun single player modunu oynamak istiyorum hep beraber sizle birlikte. Ben 4 bölüm oynadım arkadaşlar. Direkt son ikinci, üçüncü bölümü oynamak istiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Daha sonrasında özellikle bu bölümü seçtim çünkü bu bölümde biliyorsunuz Call of Duty Ghost'un en büyük yeniliklerden bir tanesi Riley diye bir eğitimli bir köpeğimiz var. Onu da savaş alanında kullanabiliyoruz. En azından bu bölümde sizlere onu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Bu arada ben ara introyu geçtim. Gerçekten YouTube'da çok sıkıntı olabiliyor. Özellikle telif hakkı sorunu yaratabiliyor.
Patrol goes
Yine Call of Duty Ghost'un ara introları her zaman olduğu gibi üst seviyede tutulmuş. Gerçekten hikayenin ara ayrıntılarını da gösteriyor. Fakat sizlere dediğim gibi yayınlayamıyorum. Kusura bakmayın. Biraz böyle YouTube'da telif olayları çok fazla sıkı tutulduğu için maalesef introlarda sıkıntı yaşayabiliyoruz.
clear.
Evet, şu an göreve giriş yaptık arkadaşlar.
Looks like they're grouping 20 miles.
Üçüncü bölümden oyunu oynuyorum. Özellikle ilk bölümlerden başlamadım. Zaten birçoğunuz ilk bölümleri görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Ben sizlere böyle Riley'nin, eğitimli köpeğimiz Riley'nin kullanım dinamiklerini de gösterebileceğim bir bölümden başlamayı tercih ettim.
Stand by. Easy, Riley.
Evet, şu an görevimiz herhalde bir yere sızacaktık bu bölümde.
What's left of it anyway.
Arkadaşlar gizli görevleri tam anlamıyla Riley'nin yani eğitimli köpeğimizin yardımıyla yapıyoruz.
Stalker 6, this is Viking Actual. We are en route to target location. How copy?
Üstünde kameralar falan var.
Solid copy, Viking.
Tam anlamıyla yönetiyoruz arkadaşlar.
Be advised, recent reports indicate lots of enemy movement in that area. We're on a schedule here, so get that intel and get out fast.
Evet arkadaşlar, grafiklere biraz değinmek istiyorum. Grafikler yani tam anlamıyla bildiğiniz Call of Duty grafikleriyle aynı. Özellikle çevre etkileşimi çok fazla gelişmemiş. Yine aynen devam ediyor.
Never thought I'd see this again.
Açıkçası biraz daha böyle yenilik beklerdim diye düşünüyorum.
Guess I think we should keep moving on.
Eminim birçok oyuncu da benim gibi düşünüyordur. Çünkü Oyunda gerçekten biraz böyle yeni nesil tarzda, özellikle DirectX 11 destekli ekran kartlarını istemesi biraz bende böyle umut oluşturmuştu. Fakat işin açıkçası çok fazla böyle bir yenilik göremiyorum oyunda. Yani grafiksel anlamda yine böyle çok fazla çevreyle etkileşim yok. Evet, bu arada deprem oluyor. Arkadaşlar oyun biraz Call of Duty evrenine farklı bir bakış açısıyla, yani post-apokaliptik kıyamet sonrası dünyada geçiyor. Tam anlamıyla nükleer savaşın vermiş olduğu yıkımı oyunda tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şekilde yedirilmiş.
Sync up with Riley.
Bu arada Riley'i tekrar kullanacağız.
Sync on Riley. Here we go. The vest is synced with your camera feed. They'll help guide you where you want to go.
Hikaye olayı zaten biliyorsunuz Call of Duty'de her zaman üst seviye olmuştur.
They'll follow. Stand around for a bit. I see two tangos ahead.
Aynı şekilde Ghost'ta da devam ediliyor.
Let them separate.
Bu arada şunu indirelim.
Nice. Where'd the other one go? See if you can get his attention.
Evet, gördüğünüz gibi tam anlamıyla
There he is. I'll take this one.
Riley'i kontrol ediyoruz. Bu arada havlamamız <laughs> gerektiğini söylüyor.
All right, Logan. Have Riley search the houses. We don't want any stragglers.
Evet, herhalde askerin dikkatini çekiyoruz. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Evet, şöyle yakınlaşalım biraz. Burada bir tane evet, indirmiş bizim eleman zaten.
Hang on. I got a sniper on the balcony. He's mine.
Evet, bir tane sniper var çatıda. Evet, indirdi.
Okay, take the guard first.
Oo, çok kötü oldu. <laughs> Hedefi kaçırdık arkadaşlar.
Have Riley search the houses. We don't want any stragglers.
Neyse, bir daha deneyelim bakalım.
Hang on. I got a sniper on the balcony. He's mine.
Arkadaşlar Call of Duty Ghost
Okay, Take the guard first.
Tam anlamıyla yani bir Call of Duty oyunu. Herhangi bir değişiklik yok. Yani oynanış dinamikleri de tamamen aynı. Özellikle en büyük değişiklikler arasında Riley var.
All clear. Good boy, Riley.
Yani bayağı biliyorsunuz reklamını yapmışlardı Riley'nin.
Sounds like more inside.
Çok fazlasıyla reklamını gördük. Gerçekten güzel bir şekilde oyuna yedirilmiş.
Riley, search.
Evet, köpeği saldık içeri. Oo. Evet, adamlar <laughs>
Clear.
evet.
On me.
İşte Call of Duty'nin en meşhur sahneleri arkadaşlar. Yani <laughs> ben gerçekten Call of Duty'nin bu sahnelerine bayılıyorum.
Target's at 12 o'clock.
Yani her ne kadar multiplayer'ini oynamasam da açıkçası kötü bulduğumdan değil. Tam anlamıyla Call of Duty'nin multiplayer'ı bana hitap etmiyor. Bir tercih meselesi diyelim arkadaşlar. Ama hikaye modlarını da gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok güzel işçilik çıkartıyorlar. Evet, bu arada elemanları indirelim.
Got something here. Looks like they're digging through some wreckage.
Yalnız dediğim gibi arkadaşlar, yani benim DirectX 10 ekran kartım gerçekten, bu arada arkadaşımıza <laughs> kurşun sekti.
What kind of Not sure.
DirectX 10 destekli ekran kartım çok rahat bir şekilde bu oyunu açardı. Yani neden böyle bir şey yapmışlar onu da anlamış değilim. Yani özellikle DirectX 10 11 desteğini oyunda özellikle istemişler. Herhalde ekran kartı sattırma politikası diye düşünüyorum. Piyasadaki birçok grafik kartı da bu oyunu rahatlıkla açabilirdi diye düşünüyorum. Yani şöyle de yapabilirlerdi. DirectX 11'de çok daha güzel bir görüntü oluşabilirdi. Fakat DirectX 10 veya DirectX 9 neyse de DirectX 10 desteğini oyunda sunabilirlerdi arkadaşlar. Gerçekten güzel olurdu diye düşünüyorum. En azından birçok oyuncu en azından bu oyunu oynayabilirdi.
Target's at 1 o'clock.
Evet, bu arada bayağı bir ateş aldık.
He's down.
Evet, şu elemanları indirelim. Yani adamların hareketleri, tepkileri tam anlamıyla eski oyunlarla aynı. Yani çok fazla böyle oynanış dinamiklerinde çok fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Hani tam anlamıyla yeni nesil diyemeyeceğim. Özellikle grafikler her zaman dediğim gibi bir önceki oyunlarla hemen hemen aynı.
To the west.
Viking 1, we're getting reports of large enemy movement just ahead of you.
Tabii ki biraz daha detaylandırılmış bir şekilde sunulmuş Call of Duty Ghost.
You hurry, you should be able to intercept them.
Evet, şunu da indirelim.
Zaten Call of Duty oyunlarının en sevdiğim özelliklerinden biri de şuydu. Sistemi çok fazla yormamasıydı. Özellikle bu grafik motoru çok fazla sistem yormuyor arkadaşlar. Birçoğunuzun bildiği gibi. Ancak Call of Duty Ghosts'u mutlaka DirectX 11 destekli bir ekran kartıyla oynamak zorundasınız. Aksi halde oyun açmayacaktır. Oyunun en büyük eksilerinden biri. Yani DirectX 11 destekli ekran kartı olup da hani çok fazla muazzam bir görüntüyle karşılaşmadım. Şu an en yüksek ayarda oyunu oynuyorum.
Looks like they went this way.
Gerisini siz hesap edin arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama oyunun geçtiği atmosfer gerçekten farklı ve güzel bir atmosfer olmuş.
Vehicles incoming, shift right.
Kıyamet sonrası dünyada geçmesi gayet hoş bir ayrıntı olmuş arkadaşlar.
Let 'em pass.
Çok güzel bir şekilde oyuna yedirmişler.
Perfect.
Yani bunu oyunun her alanında hissediyorsunuz. Özellikle üzerinizde böyle bir stres oluyor, bir baskı oluyor. Çünkü kaynaklarınız gerçekten hikayeye göre sıkıntılı.
Hang on. Straggler on the right, 2 o'clock. Take him out.
Yani bu psikolojik baskıyı sizin üzerinize gerçekten iyi yansıtıyorlar. Bu arada şöyle köpeğimizi gönderelim. İşini bitirsin. Gizli görevleri arkadaşlar tam anlamıyla Riley ile yapıyoruz. Önceden biliyorsunuz
Good boy, Riley. Stay low. Follow my lead.
sniper görevlerinde falan tam anlamıyla olaya biz dahil oluyorduk. Şimdi köpeğin gözünden, yani Riley'nin gözünden bütün gizli görevleri yapabiliyoruz.
Jackpot.
Bu bölümde özellikle
Stalker whispers a massive enemy camp ahead. Moving to investigate.
bunları göstermek için sizler için seçtim arkadaşlar.
Stick on Riley.
Yani diğer bölümlerinde de aksiyon aynı şekilde devam ediyor.
Here we go.
Özellikle bu bölümde Riley'i bayağı bir kullanıyoruz.
Okay, lots of enemy movement here, so let's take this nice and slow. Scout around, see if you can find anything.
Evet, yine bir gizli görev yapacağız.
Remember, move slow and keep Riley hidden in the grass. This should work.
Evet, şunun işini bitirelim.
Good kill.
Bu olay da gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Yani Riley'nin gözünden olayları görüyoruz.
Okay, we're in. Let's find out what's going on here.
Evet, şunu da indirelim.
He's down.
Okay, we're moving up.
Evet, onu indirmeyelim. Şöyle gidelim bakalım. Evet.
Good kill.
Oo. Şuradan devam edelim. Biri sizi gördüğü zaman arkadaşlar hiçbir şekilde şansınız yok. Anında işiniz bitebiliyor. O yüzden tam anlamıyla gizlilik gerektiriyor.
Stay out of sight. You alerted one of the guards. The guy on the trailer. You see him? Zoom in. Let's see what's going on. Hey, you see that guy's mask?
Evet, bir gözetleme görevindeyiz.
You could join us. Rourke, what's the matter?
Arkadaşlar ekibimizden bir askeri esir tutuyorlar.
You won't get anything from me.
Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu kurtarabilecek miyiz bilmiyoruz. <laughs> Boş silahla tetik düşürüyor. Yalnız bizim askerin yüreği ağzına geldi gerçekten. <laughs>
Catching up to do.
Evet arkadaşlar, yani Call of Duty Ghosts'ta tam anlamıyla böyle süper güç bir Amerika yok.
Firebase Charlie. Operation Homecoming.
Viking, what's your position? You boys better double time it or you get left behind.
Tam anlamıyla böyle darmadağın olmuş bir Amerika var.
Roger that, we're on our way. Marking the rally point now.
Tabii ki her zaman olduğu gibi bir şekilde yollarını buluyorlar.
Get Riley out of there. We'll regroup at the exit.
Yani biliyorsunuz hikayeler hep bu şekilde gidiyor.
Guide Riley south to the rally point.
Evet, şöyle bir devam edelim.
Logan, the exit is south of Riley's position.
Evet, şurada bir asker var.
Stay out of sight. You alerted one of the guards.
Oo, çok kötü oldu be. Saklanmıştık oraya ama
Marking the rally point now. Get Riley out of there.
maalesef bizi gördü.
We'll regroup at the exit.
Evet, şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani en ufak bir şansımız bile yok.
Guide Riley south to the rally point.
Evet, arkasını dönüyor galiba. Yani gel bakayım sen buraya.
Good kill.
Evet, bu arada bizim elemanlar içeri giriş yaptılar.
Good boy, Riley. Let's move. Stalker 6, we're headed to your position. Don't start the party without us.
Riley, slow down! What is this dog up to? Riley, heel! Whoa, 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 slow down.
Evet arkadaşlar, bir sıkıntı var galiba.
What's wrong, boy?
Oh shit.
Oo, kurt saldırısı. <laughs> Oo, çok kötü oldu. Evet. Dostumuz Riley bizi neyse ki kurtardı fakat bu çok kötü oldu. Evet, bunlar zaten ara geçiş sahneleri gibi bir şey arkadaşlar. Yani tam anlamıyla olaya göre davranıyoruz.
You look lost. I'm not lost. Looking for you.
Ben bu arada köpeğimize bakmak istiyorum.
Have a minute? Walker, I believe you have something for me. We came across some Feds the guy Firebase Charlie.
Bakalım bir şeyleri var mı? Evet, gayet sağlıklı gözüküyor.
Yeah, Ajax. All right, we don't have a lot of time.
Arkadaşlar oyunda gerçekten Riley ile tam anlamıyla böyle bir dostluk bağı kuruyorsunuz.
You can stop them but tell me what I say when I say it. Understood? Yes, sir.
Gerçekten biraz tuhaf oluyor bu. Çünkü bazı bölümlerde gerçekten köpeği göndermek istemiyorsunuz. Vurulacağından falan korkuyorsunuz. Oyuna çok güzel bir şekilde yedirilmiş. Her zaman dediğim gibi yani Call of Duty'nin hikaye modu bütün serilerinde her zaman kaliteli olmuştur ve aynı çizgide devam ediyor.
Hang on.
Benim oyunla ilgili tek sıkıntım arkadaşlar bu grafik olayı ve grafik kartı DirectX 11 destekli ekran kartlarını özellikle istemesi. Oyunla ilgili tek sıkıntım bu. Çünkü yüksek ekran kartı istemesine rağmen
Got some stragglers on the road. Could be trouble.
çok güzel bir grafik sunmamışlar maalesef.
Okay, keep posted up and keep us covered.
Ben Ghost'tan gerçekten grafiksel anlamda özellikle zaten hikaye modunun iyi olacağını biliyordum.
Walker, boys. Okay, kick us off.
Grafiksel anlamda çok fazlasıyla umutluydum.
Target neutralized.
Yalnız biraz işin açıkçası hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Bu arada evet, çatışmaya girdik.
Got eyes on target.
He's down.
I'm moving. Target down.
Bir de arkadaşlar oyunda çok fazla videonun başında da söylediğim gibi çevreyle etkileşim yok. Ayrıca kendi yolunuzu açamıyorsunuz. Yine her zaman olduğu gibi tek bir çizgi üzerinde ilerlemeniz gerekiyor. Oo, çok kötü oldu. <laughs> Yalnız buradaki elemanı fark etmemişiz biz.
Target neutralized.
Evet, tekrar bir ilerleyelim. Şuraya bir iki el bombası gönderelim biz en iyisi. Evet.
Cover me. I got eyes on the target. Got one.
Evet, az önce bu eleman bizi aklamıştı galiba. Yalnız bu arada mouse'umda da ciddi bir sıkıntı var. Arada bir kayma yapabiliyor arkadaşlar. Evet. Evet, ilerleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam anlamıyla böyle kıyamet sonrası olayını çok güzel yansıtmışlar. Fakat ne yazık ki tek çizgisellik üzerinde ilerlemeye devam ediyoruz. Yani biraz daha böyle oynanış mekanlarını açıkçası geliştirebilirlerdi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Oyunla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Grafikleri gerçekten yani eski grafik motoru üzerine inşa edilmiş, birkaç detaylandırma yapılmış. Açıkçası çok da fazla bir şey vaat etmiyor. Yani eski Call of Duty grafikleriyle hemen hemen aynı arkadaşlar. Yani çok fazla böyle büyük ahım şahım bir değişiklik yok. Bunu baştan söylemek istiyorum. Özellikle Çok fazla gelişme olmamasına karşın bir de DirectX 11 destekli ekran kartı istemeleri, biliyorum bunu çok fazla vurguladım fakat gerçekten beni en üzen, en sıkan noktası buydu arkadaşlar. Yani oyunun grafiksel anlamda çok fazla üzerine bir şey eklemeyip özellikle bir de DirectX 11 destekli ekran kartı istemesi gerçekten sinirimi bozdu. DirectX 10 destekli ekran kartım bu oyunu Ultra'da her türlü açardı diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki birçok oyuncu eminim bu yüzden oynayamadılar. O yüzden biraz da böyle bu sıkıntıyı buradan dile getirmek istiyorum. Oyunun farklı multiplayer modları var arkadaşlar. Yani farklı multiplayer modlara eklenmiş. Bunlara da bir sonraki videomuzda değineceğim. Sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.